Efendim Asya Balkan TV ekranlarına hoş geldiniz. Özcan Pehlivanoğlu hocamla birlikte Aklımıza Takılanlar programında yine gündemi konuşacağız ve tabii ki Özcan Hoca ile birlikte biz programa başlamadan sizin aklınızda ne var, benim aklımda ne var diye şöyle bir istişare ediyoruz ve bu istişarelerden sonra aklımıza takılan ortak noktaları sohbet etmek üzere ekran karşısına geçiyoruz. Özcan Hoca ile bugün aslında tabii seçim satım halindeyiz. Bir kısa bir süre sonra ülkemizde seçimler var. İktidara talip olan siyasi partiler var, liderler var ve ekonomi de iyi değil. Ülke ekonomisi iyi değil. Herkes tabii ki seçmen, ya bunlar talipler bu göreve ama işte nereden para bulacaklar, hangi kaynaklara yönelecekler ve bununla ilgili vaatleri var. Bu vaatler ne kadar tutarlı? Ve bu arada tabii bununla da endirekt de olsa bağlantılı olan işte vizesiz Avrupa yıllardır söylenip durur, işte Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliği ya da işte vizesiz Avrupa'ya gidilebilmesiyle ilgili hayaller hep edilir, böyle konular olur ve bu konular şimdi yine seçim atmosferine girilirken bir seçim vaadi olarak önümüze liderler tarafından, adaylar tarafından getiriliyor. Şimdi bu konuları konuşacağız ama ben önce Özcan Hoca'ya dönüyorum ve yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Akın Bey. Ben de bizi dünyanın neresinde olursa olsun seyreden bütün seyircilerimizi ve sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Değerli hocam, şimdi yani seçimde herkes bir kafadan bir ses çıkıyor. Herkes bir şeyler söylüyor tabii ama aslında iktidarıyla, muhalefetiyle hepimizin kabul ettiği bir şey var. Yani toplum olarak gördüğü bir gerçek var. Kasa tam takır. Yani şeyde para yok. Hazinede para yok. Yani döviz anlamında para yok. TL olarak para bulmak kolay. Basıyorsunuz, basıyorsunuz hemen matbaayı çalıştırınca TL'yi buluyorsunuz ama dünyada o pek işe yaramıyor. İşte döviz lazım. Ve bu döviz konusunda, döviz yokluğu konusunda gittikçe hani belirginleşiyor, bankalara da yansıyor. İşte döviz kıtlığı olduğu konuşulmaya başlandı. Ve şimdi bu ortamda şimdi iktidar partisi bugüne kadar işte genelde Arap sermayesine işte dönüp işte oradan kaynaklar bulmaya çalışıyordu. Muhalefet ise, özellikle ana muhalefet ise biraz daha böyle batı kaynaklarını adres gösterir bir şeyde, yani görüntüde. Siz iktidara talip olanların para arayışlarını nasıl konumlandırıyorsunuz hocam?
Şimdi Akın Bey, herhalde Denzel Washington'du yanılmıyorsam. Dejavu diye bir film seyretmiştik. Bundan bir süre önce, birkaç yıl önce. Orada daha önce yaşadıklarını tekrar hayatta tekrar tekrar aynı şekilde yaşıyordu. Şimdi ben de bu dejavu duygusu içerisinde geçmiş yıllarda yaşadığımız her şeyi yeniden yaşıyor gibi oluyorum bugünlerde. Şimdi bunlardan bir tanesi ne? Şimdi Türkiye aşırı borçlanmış, yüksek faizle borçlanmış. Bir takım ekonomistlerin söylediğine göre 500 milyar dolar civarında borcu var. 13 milyon civarında sığınmacı var bu ülkede. 13 milyon sığınmacıya da 150 milyar doların üstünde bir para harcamışız. Yani Türk halkının istihdamına, refahına, gelişmesine harcanacak paralarla biz sığınmacıları beslemişiz. Ardından da yurt dışına borçlandığımız için de ve riskli bir ülke olduğumuz için ekonomi açısından yüksek faizle bu borçların da faizini ödemekle uğraşıyoruz. Yani asıl borçlarımızı ödeyemesek bile, ertelesek bile bunların faizlerini ödemekle uğraşıyoruz. Şimdi bizim Mustafa Kemal Atatürk'ün yani bu Cumhuriyet kurulduğundan beri uygulanan sistem aslında devletin uyguladığı sistem dengeye gelmiş. Yani gelirleriyle giderleri denk bütçeye dayalıydı. Yani ayağınızı yorganınıza göre uzatacaksınız. Bu ülke ne kadar üretiyorsa, ne kadar geliri varsa, ne kadar vergi toplayabiliyorsa harcamalarınızı da ona göre yapacaksınız. Ama tabii biz bize söylenilen yani tabii o işin hikaye kısmını olarak görüyorum. Hikaye kısmı olarak görüyorum işi. Sermaye yokluğundan dolayı dış borçlarla Türkiye'de yatırım yapılması teşvik edilmiş veya yabancıların yatırım yapması teşvik edilmiş. Ama yani Türkiye işte borçlanmış. Büyük bir borç yükü var Türkiye'nin. Ve bu borcunu ödemeye döndürmeye çalışıyor. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Bu borçlardan ve bu borçların faiz yükünden kurtulmamız lazım doğal olarak. Yani ekonomimizde işçimize, emeklimize, sabit gelirimize, çalışanlarımıza, devlet memurlarına, işçilere daha iyi para verebilmek ve o para ile onların iyi bir refah içerisinde iyi bir refah düzeyini yakalayabilmelerini sağlamamız lazım. Yani refah içinde yaşamaları lazım.
Şimdi bakıyorum ben. Yani biz ya bu dış borçları ödeyeceğiz. Türkiye'nin cari dengelerini düzelteceğiz. İşte denk bütçeyi sağlayacağız. Üretime destek vereceğiz, teşvik edeceğiz denileceği yerde merak etmeyin arkadaş. Ben 300 milyar dolar para buldum. Temiz para bu. O parayı getireceğiz biz kazanırsak Türkiye'ye. Ya biz anlamıyorum yani. Yani arkadaş zaten sıkıntının içerisindeyiz. Bir defa bu ülkeye 300 milyar dolar para verecek adamların ben niyetinden şüphelenirim bir defa. Yani siz batık bir iş yerine kredi veren adam gördünüz mü? Bugün ülke ekonomisinde bir batıklık var. Döndüremiyoruz yani. Enflasyon almış başını gitmiş. Sabit gelirliler, özellikle işçiler, memurlar ve emekliler enflasyon altında inim inim inliyorlar. Yani siz ben 300 milyar dolar para getireceğim buraya. Neyin karşılığı getireceğim? Neden getireceksin? Niçin getireceksin? Bu halka bir havuç göstermek, biliyor musun? Çünkü bizim halkımız gerçekten zafiyetleri var. Zafiyetlerinden bir tanesi de işte çalışmadan, üretmeden rahat yaşamak istiyor. Çalışmadan, üretmeden rahat yaşayamazsınız. Eğer size birileri getirip para veriyorsa bunun bir karşılığı olacak. Sizin ona bir şey ödemeniz, bir şey yapmanız, bir şey vermeniz lazım. Size karşılıksız kimse getirip de para vermez. Ya biz öyle bir sıkıntı içerisindeyiz ki 250 bin dolara vatandaşlığımızı satar haldeyiz. 250 bin dolarlık gayrimenkul yatırımı yapan, diğer şartları tamamlayan insan başvurduğunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı oluyor. Yani ben ömrümü vermişim bu ülkeye. Benim ailemin büyükleri, ondan öncekiler, şehitlerimiz var, mücadelemiz var bu ülke için. Bu ülkeyi ülke yapabilmek için mücadelelerimiz var. Ve Türk vatandaşlığından onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Birisi de getiriyor 250 bin dolar para veriyor. Vatandaş oluyor. Ya arkadaş yani birilerinin yaptığı yanlışları söylüyor. Diğerleri de bizi komik bir şekilde güldürüyorlar. Şimdi ben 2016 yılında bir yazı yazmışım. Şimdi bizim bu dedim ya, yani balık hafızalı bir toplumuz. Unutuyoruz. Yani hiç. Biz kıyma fiyatıyla siyaset değerlendirmesi yapıyoruz. Ya kıyma neden pahalı? Üretemiyoruz. Arz talep dengesinde bozukluk var. Talep çok, arz yok. Anlatabiliyor muyum? Ve bir takım tekeller oluşmuş. Kıyma fiyatından bahsediyorum. Vay efendim ya yarın kıymayı 600 liraya yersin kardeşim.
1000 liraya yersin. Bulamazsın. Çünkü üretmiyorsun. Ben bu hafızasını insanların canlı tutmaları lazım ve böyle kendilerine uzatılan rüşvet niteliğindeki havuçları reddetmeleri lazım. Siz ne yapıyorsunuz arkadaş demeleri lazım. Bunu diyemiyor bizim halkımız. Ben 2016 yılında zamanın başbakanı işte demiş ki o zaman biz Avrupa Birliği'ne vizesiz gireceğiz. Ben de yazmışım vizesiz Avrupa yalan. Çünkü Avrupa bizi almaz. Vizeyi kaldırmaz. Neden kaldırmaz? 13 milyon sığınmacı var burada. Ve Türkiye'deki gençler Türkiye'deki gelecekten ümitsiz oldukları için hepsi yurt dışına gözlerini dikmişler. Daha rahat yaşayabilecekleri, daha güvenli yaşayabilecekleri, daha çok para kazanabilecekleri veya kazandıkları paralarla yaşamlarında araba alabilecekleri, ev alabilecekleri, giyinebilecekleri, dünyayı gezebilecekleri bir gelir elde etmek istiyorlar. Bir de Türkiye'de hukuktan, adaletten, yargıdan güven duymuyorlar. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi o zaman demiş adam Avrupa Birliği'ne vizesiz seyahat edeceğiz. Ben de yazmışım vizesiz Avrupa yalanı. Aa, 2016 ve ben bu yazıyı bir hafta önce yayınladım tekrar. Dedim ki ya bakın seçimlere giderken size boş vaatlerde bulunuyor insanlar. Siyasetçiler boş vaatlerde bulunuyor. Ne istiyorsun kardeşim sen? Maaş istiyorum. Al sana maaş. Ne istiyorsun sen kardeşim? İş istiyorum. Mesela şimdi önümüzdeki günlerden bugün spotlar var. 45 bin yeni öğretmen ataması yapılacak. Şimdi öğretmen ataması için bekleyen 100 bin kişi, 200 bin kişi, 300 bin kişi beklentiye sokuldu. Acaba ben olur muyum? Ama bu atamaları 14 Mart'tan önce değil de 14 Mayıs'tan önce değil de 20 Mayıs'ta yapacak. Yani bana oy verin bu adam. Böyle bir şey olur mu ya? Veyahut da bir hafta önce yapacak yani. Bir şey uzatıyor yani. Ve bizim halkımız da buna kapılıyor. Şimdi diyor ki arkadaş size 2000 lira şey yetmez. Bayram ikramiyesi yetmez. Ben gelince 15 bin lira vereceğim. Hatta bir önceki bayram ikramiyesinde farkını ödeyeceğim. Ya ben gülüyorum arkadaşlar. Bu böyle bir pazarlık usulü bir şeye mi dönüştü yani? Anladın? Şimdi dedim ki ben Avrupa vizesiz Avrupa yalanı dedim. Aa, bir baktım bu sabah haberlerde, hatta bunu da Twitter'da paylaştım. Benim iktidarımda diyor Avrupa vizesiz olacak. Ya sen kimsin kardeşim? Buna sen karar vermiyorsun ki, vizeyi Avrupa koymuş yani. Niye kaldırsın? Kaldırabileceği hiçbir şart yok. Şimdi Avrupa'nın vizeyi kaldıracağı gün hangi gündür biliyor musun? Bizim artık Avrupa'ya gitmek istemeyeceğimiz gündür. Bu ülkede her şey var. Refahımız düzgün. Çok güzel yaşıyoruz. Çok güzel para kazanıyoruz. Gelişmişlik düzeyimiz Avrupa'dan çok daha iyi durumda. Kaldırsan kaldır. Bana ne ulan gitmek istemiyorum ben Avrupa'ya diyeceğimiz gündür.
Avrupa bize yalvaracak o zaman. Şimdi mesela çok enteresan bir şey. Ege'de Türk adaları var ama bunlar şimdi Yunanistan'ın hükümranlığında. Doğru sonu söyleyelim tanımlama olarak. Şimdi Yunanistan normalde gidip Yunanistan'a gitmek istersen çok zor vize veriyor. Schengen kurallarına tabi. Ama mesela bu adalara gitmek istersen sana adalardaki gümrük kapısında 2 günlük vize veriyor. Parasını da ödemen kaydıyla. Neden? Menfaati çünkü öyle. Yani orada Yunanistan'a giderken, ana kıtasına giderken, ana karasına giderken Yunanistan'ın Schengen kurallarını arıyor ama adalarda ekonomik olarak sana ihtiyacı var. Orada aramıyor. İşte biz de Avrupa'dan bize talep etmediğimiz gün, canınız cehenneme kardeşim, ne yaparsanız yapın, gelmiyoruz dediğimiz gün Avrupa vizeyi kaldırır. Bunu anlamamak için çocuk olmak lazım. Ben iktidar olunca Avrupa Birliği vizeyi kaldırır. Sen kimsin ya? Sen nasıl bunu söylersin Türk milleti? İşte birisi söyledi başbakan sıfatıyla 2016 yılında. Yazdık o zaman yalan söylüyor dedik ve tahakkuk etmedi. Hakikaten yalan söylediği ortaya çıktı. Birisi de daha bugün yine söylüyor aynı şeyi. Ya bu Türk milletini bence aptal mı zannediyorlar? Salak yerine mi koyuyorlar? Akılsız mı görüyorlar? Ben anlamıyorum ya. Anlatabiliyor muyum? Bunu tüm siyasetçiler için söylüyorum. Ya biz bu kadar unutkan bir millet miyiz? Veyahut da bir havuç uzatılınca hemen her şeyden vazgeçeceğiz. Hop, onun üstüne mi atlayacağız zannediyorlar. Şimdi mesela eğer kardeşim sen emeklilerin maaşlarına zam yapacaksan emeklilerin bu yani sıkıntılı durumlarını görüp vakti zamanında yapacaksın. Seçimlere 5 kala emeklilere zam. Şimdi ben bir şey söyleyeyim. 2000 yılından sonra emekli olanlara hala intibak uygulanmıyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararı olmasına rağmen. Anayasa Mahkemesi evet intibak bunlara da uygulanmalıdır ama bunun çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir yasa çıkartılmasıdır dedi. Uygulamıyorlar. Ama halkımız hiç bunları aramıyor. Yani o bakıyor kendisine bir havuç uzatıldı mı? Ya da evet işte kıymayı ucuz yemek istiyor. Ya kardeşim mesele kıyma fiyatıyla pazardaki, çarşı pazardaki fiyatlarla ilgili değil ki ya. Bu ülkede uygulanan ekonomik tedbirler onlarca yıldır bu tip sonuçları doğuruyor. Yani biz tekrar tekrar aynı filmi görüyoruz. Ben bu filmi, aynı filmleri görmekten gerçekten sıkıldım artık. Şimdi biz yaşamdan anladığımız şeyin insan onuruna uygun, rahat, refah düzeyi yüksek ve gelişmişliğin içerisinde bir hayat olarak anlamak istiyoruz. Çok garip bir şey. Ben tekrar tekrar aynı şeyleri yaşıyorum. Adam bugün çıkmış diyor ki biz diyor anayasanın ilk 4 maddesindeki bütün hükümlere karşıyız.
Yani bunları adamlar yeni söylemiyor ki ya. 40 yıldır söylüyorlar. Bir bakıyorsun biz diyor işte Atatürk'ün partisi değiliz diyor. Ben bugün yine bir tweet attım. Tesadüfen dün o partinin İzmir'deki il başkanlığı önünden geçtim. Kurtuluşun ve kuruluşun partisiyiz deyip Atatürk'ün şeyini koymuşlar, resmini koymuşlar. Ya dedim ki hem Atatürk'ün partisi değiliz, hem 1924 Anayasası'nın hükümlerini tartışacağız, onları kaldıracağız. Çok dilli, çok kültürlü bir sürece geçeceğiz diyorsunuz. Ondan sonra da Atatürk'e sığınıyorsunuz. Atatürk böyle demedi. Atatürk milli üniter anlayışla bir cumhuriyet kurdu ve ne mutlu Türk'üm diyene anlayışı içerisinde Türk milleti bu ülkenin sahibidir dedi. Ya bu çelişkiler ne? Ben gerçekten bunlar benim aklıma takılıyor. Bizim halkımızın aklına takılmıyor mu bunlar? Benim aklıma takılan şeyler demek ki bu halkın aklına takılmıyor. Ben elbette ki vizesiz Avrupa'ya gitmek isterim. Ama bana yalan söyleyen siyasetçilerin beni aldatmasıyla değil. Gerçekten Türkiye o düzeyi yakalasın, onu hak edelim ve Avrupa'ya elimizin tersiyle ne halim varsa gör diyelim. O zaman gidelim Avrupa'ya yani. Mesela ben İngiltere'ye gitmiyorum. Neden gitmiyorum İngiltere'ye? Çok fahiş bir vize ücreti talep ediyor Türk vatandaşlarından ve benim gidip gitmememe kendi kriterlerince karar veriyor. Reddediyorum ben İngiltere'ye gitmeyi. Benim yeşil pasaportum var mesela. Ben Avrupa'da yeşil pasaporta vize uygulamayan bütün ülkelere gittim. Ve şimdi yeşil pasaporta dahi giderken 40 tane sual ediyorlar. Yani bizim pasaportumuzun değerinin bile tartışıldığı bir ortamda biz Avrupa'ya vizesiz seyahati sağlayacağız demek bana doğrudan yalan söylemek. Ya vatandaşlarınıza yalan söylemeyin kardeşim. Siyaseti yalanlar üzerine kurmayın. Biz bunları hep yaşıyoruz. Devamlı tekrar tekrar aynı şeyleri yaşıyoruz. Ve benim yazılarım var böyle. Bu yazılarımı 10 yıl önce yazmışım. Ya sanki bugün yazmışım gibi. Tazeliğini koruyor. Neden tazeliğini koruyor benim o yazdığım yazılar? Çünkü hayat hep bize aynı şeyleri, aynı filmi seyrettiriyor yani. Ben o filmi seyretmek istemiyorum. Bunlar benim aklıma takıldı tabii. İki önemli konu. Ben 300 milyar dolar iktidar olayım, 300 milyar dolar borç, parayı bulacağım, getireceğim Türkiye'ye. Ya kardeşim bulur getirirsin de neyin karşılığı? Neyin karşılığı? Bak sen ne dedin? Hazine tam takır. Vira bizim darphane para basıyor. Şimdi artık 500'lük banknotlar çıkacak. Kandırmayalım birbirimizi. Ancak siz derseniz ki kardeşim biz cari dengeleri oturtacağız, denk bütçe yapacağız. Atatürk'ün yaptığı gibi denk bütçe yapacağız. Üreten, geliştiren, istihdamı artıran tedbirler alacağız. Milli ekonomiyi kalkındıracağız. İthalatı önleyeceğiz. İhracata dayalı bir ekonomi kuracağız. Mesela Gümrük Birliği Anlaşması'nı sorgulamanız lazım ya. Gümrük Birliği tek taraflı olarak Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne teslim olması demektir. Bunları hiç konuşmuyoruz. Bunları konuşalım. Gümrük Birliği'nden çıkalım hadi bakalım. Ya da Gümrük Birliği'ni Türkiye'nin lehine olacak çerçevede revize edelim tekrardan. Yok, bunları söylemiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi benim refah düzeyim vatandaş olarak nasıl gelişir? Ancak bunları yaparak gelişir. Yani cari dengenin oturması, denk bütçenin sağlanması, üretimin ve istihdamın gerçekleşmesiyle gerçekleşir. Dışarıdan para bularak beni iyi yaşatamazsınız ya. Bunun bir bedeli olur yani. Yarın bu parayı isterler. Biz kapitülasyonlar dönemini gördük Osmanlı'da. Ne çabuk unuttuk. Filistin'in nasıl İsrailleştiğini unuttunuz. Toprak satışı, tarım arazilerinin satışı. Bugün Türkiye'de kaç bin tane yabancı sermayeli şirket var? Kaç bin dönüm arazi ya da kilometre kare arazi yabancılara satıldı? Ne kadar gayrimenkul satıldı? Bunları konuşalım ya. 300 milyar para bulup gelecek misin? Allah size akıl fikir versin ama bunları da değerlendirmek üzere Türk milletine akıl fikir versin. Emin olun gerçekten buna ihtiyacımız var. Yoksa bu tür siyaset anlayışlarıyla, yani sadece bir grubu kastederek, bir takım siyasetçileri kastederek söylemiyorum. Ya bütün siyasetçilerimiz dün söylediklerinden bugün çok farklı şeyler söylüyorlar. İnanamıyorum ya, anlatabiliyor muyum? İnanamıyorum. Başka şeylere girmek istemiyorum. Çok başka şeyler var ama bizim konumuz iki taneydi. Bir tanesi 300 milyar dolar para bulunması, bir tanesi de Avrupa Birliği'ne <laughs> vizesiz gireceğiz yalanıydı. Allah hepimize akıl fikir selamet versin diyorum. Benim aklıma takıldı. İnşallah bizim programımızı seyredenlerin de bu konular bizim uyarılarımızla, ikazlarımızla onların akıllarına takılır diyerek nokta koyayım.
Ya ben de şöyle diyeyim, aradan bir 10 yıl geçtikten sonra yine bu programı tekrar çekmek zorunda kalmayız inşallah diyeyim.
Yok yok.
<laughs> Tekrar duruyor.
Sen bu programı bir kenara koy, bir kenara koy. Yaşarsak 10 sene sonra böyle bir ortam %100 gene doğacaktır. Anlatabiliyor muyum? Hiç sen merak etme. 10 sene sonra dersin ki yeni program çekmeye gerek duymadık. 10 sene önce Özcan Pehlivanoğlu'yla yaptığımız programı tekrardan seyrettiriyoruz dersin. Olur biter.
Evet, bu ülkede ne yazık ki çok şey değişmiyor. Yani bu da bir gerçek. Tabii biz düşüncemizi, aklımızı, fikrimizi değiştirmezsek, geliştirmezsek kendimizi tekrar eder dururuz. Kendisini tekrar edenin de ileriye doğru gittiğini ben hiç görmedim.
Durum ne yazık ki böyle. Özcan Hoca'nın tespitleri gerçekten yerinde. Evet, sevgili Özcan Pehlivanoğlu'na teşekkür ediyoruz. Aklımıza Takılanlar programında bugün kasayı nasıl dolduracağız konusundaki önergeleri bir yorumladık. 300 milyar doları kim, nasıl, neyin karşılığında acaba veriyor diye aklımıza takıldı ve bir de Avrupa Birliği'nin ülkelerine işte vizesiz giriş, gidiş, gelişlerle ilgili çok uzun yıllardır süren masalların, yalanların niye tekrar edildiğini, bu konuda neden Batılıların yerine karar <laughs> verdiğimizi, <laughs> bizi oraya almayan adamların yerine bize evet bizi oraya alacaklar bundan sonra dediğinizi analiz etmeye çalıştık. Bunlar bizim aklımıza takıldı. Ben Özcan Pehlivanoğlu hocama çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra yine zaman zaman aklımıza bir şeyler takılır. Takıldıkça biz bu ekranın karşısına geçeceğiz. Sizin de aklınıza takılan bir şeyler varsa lütfen bize yazın, yorum olarak yazın. Biz bunları değerlendirelim. Sizin fikirlerinize de yer verelim efendim. Bir sonraki programda yeniden görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.